Bu kaçıncı bahar, yine yoksun. Bu kaçıncı açışı yaprakların, kaçtır baharı müjdeleyişi kuşların, yine bir daha yoksun. Bir umut Mayıs yağmurları getirecekti. Elime tutuşturacaktı varlığının tohumlarını. Olmadı. Yine yokluğun, yine kıtlığın. Mayıs da Nisan'a benzedi. Belli ki Haziran da Mayıs'a benzeyecek. Denizin fısıltısı yok diyor. Rüzgarın vavalyası yokluğunun habercisi. Fırtınalı denizin keskin sesi beni çağırıyor. Dipsizliğe çekti, çekecek. Belli ki rüzgarın uğultusu yüzüme yüzüme sensizliği esecek.